Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kırmızı top oynuyoruz. Hoppa. Oyunu da şimdi yükledim yeni. Kalp iki canım oldu artık. Buradan gidip ışınlanacağım herhalde. Ha, gösteriyormuş tabloda. Işınlanıyorum. Işınlanamıyorum. Ha, zıplamam lazımmış. Evet arkadaşlar, level her türlü her şeyi veriyor yani. Bunu da bunu. Ne varsa. Neyse. Biz başlayalım. Yine next. Başlıyoruz. Hop. Level iki. Zıpladık. Hepsini aldık. Hop. Arkadaşlar şöyle yapmam lazım. Zaten diğer şeyden biliyorum oyunu. Ee, dörtten falan. Evet, bal dört diyor. Kurtar, kurtaralım. Kurtardık, level üç. Bir dakika, yok arkadaşlar, o kostümü giyebiliyoruz mu ki acaba? Bunu çok merak ettim. Arkadaşlar reklam girdi herhalde. Ben bir keseyim videoyu. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar ben bunu e, video izleyerek alacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop. Her gün üç e, şey atarız. E, şey e, şuraya reklam girdi yine arkadaşlar. Ben bir de onlara girmiyorum. Yine kapatıyorum videoyu yani. Durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hoppa, çıkalım. İlerliyoruz. Hoppa. Hop hop. Shank point. Shank point aldık. Da üstüne atlayacağız zaten. Çok kolay. Hopa hopa. Ve arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Bye bye. Görüşürüz. Bir dakika arkadaşlar, kapatamadım.